Selamlar babacanlar, selamlar dostlar, nasılsınız? İyisiniz umarım diyeceğim ama bu son olan o felaketlerden, büyük olaylardan dolayı tabii ki de ülkecek hiçbirimiz iyi değiliz. Öncelikle şunu söylemekle başlıyorum. Umarım böyle bir felaket bir daha ülkemizin ne de milletimizin insanlarının başına gelmez. Ya da gelirse de yıkımı az olur ya da hiç olmaz. Umarım bu türlü şeylerden, kaçak yapılardan ya da kolon kesmekten ders çıkarmışızdır diye düşünüyorum. Ve bir daha böyle bir deprem, böyle bir büyük felaket yaşanmaz diye ümit ediyorum. Yaşansa bile ya da yıkım olmaz diye ümit ediyorum. Neyse, e, bu arada eğer bağış göndermek isteyen de varsa halen de altı AFAD'ın, Kızılay'ın ve Ahbap'ın da özellikle bağış linklerini koyuyorum. Neyse, oyunumuza geçebiliriz. Arkadaşlar bayağıdır görüşmüyorduk tabii ki IcE Creamms olarak. Hepinizi selamlıyorum. Diyorsunuz ses tanıdık geldi arkadaşlar. Ee, neyse orayı boş verin. Benim sesim her zaman var. Benim sesidir. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video, yeni bir gün. Uzun sürenin ardından tekrardan birlikteyiz. Bizi belediye atadı buraya. Belediyenin çalıştığı imajı vermek için Allah'ın bile unuttuğu yerdeyiz. Bugün ne yapacağız ben de hiçbir fikrim yok. Burayı ev diye bana kiraladılar. Kiraladılar mı yoksa verdiler mi ben de bilmiyorum. Şimdi diyor ki bize Follow the building problem diyor. Burada diyor eski bir tane bina var diyor.
Yok ya.
Ama biz tabii ki de gaz building içeriz. Niye? Gaz petrol ofisini yıkacakmışız. Hadi inşallah hadi yıkalım hocam hocam. Ver gazı, gazı ver bize, gazı gaz. Bunu mu yapacağım ya? Old building evet, evet. Power, tamam. Yaparız yaparız yaparız. Ver, ver hocam, ver hocam. Olur abisi, olur olur. Yeriz yeriz yeriz. Play dedik ve başladık. Umarım bizimle güzel bir hafriyat ekibimiz olur. Bunun için de bir like atıp bir abone olmayı unutmayın.
All the other king, da pampara kitu veteran veteran antro
Babadan oğul hafriyat olarak geldik. Şu anda bu evi yıkacağız. İlk olarak az önce beni bir Selim Bey aradı. Evim var. Selim Bey. Al şunu şöyle koy dedi. Ama ee, IcE Creamms sen yıkıyorsun dedi. Yani ben böyle bir hainlik görmedim. Neyse. Bunu, bu nasıl bir şeydir ya? Ya. Abi lazım ya. Ya bak şimdi patlayacak bir de başıma bela olacak. Yanlışlıkla o, yanlışlıkla oldu, yanlışlıkla. O sayılmaz, o sayılmaz. Arkadaşlar kastını görmüşsünüz bu arada bu üç D sinematik görüntüsü var oyunun kendi özelliği. O yüzden dedim zaten ekran kartının sesi.
A few moments later.
Ne istiyor, hangi oyun istiyorsa çekinmeden söyleyin ama şunları oyun yapalım, o kadar iyi değil. Korkulu şey. Oynayabileceğim oyunsa neden olmasın. Yine de yazın ya, problem değil, onu tartışırız, şey yaparız. Ben istiyorsanız hatta bu videodan sonra bir oylama başlatayım. Hangi oyun gelsin gibisinden. Ya da kendiniz yazın ya, boş verin benim oylamayı. Yok. Yani öyle. Bu oyun güzel mi? Açısından söylüyorsanız yani biraz iyi. Oyunun amacı zaten simülasyon arkadaşlar. O yüzden güzel, o yüzden hoş. O yüzden yıkım. Ya hele bugün de bu oyunu oynamak biraz saçma olabilir, evet. Hepimiz de farkındayız. İnsanları eğlendirmek lazım bir noktadan sonra. Çünkü yaşadığımız olaylar, yaşadığımız bu son olaylar, felaketler hiç alışageldiğimiz durum değil. En son bu, bu gibi büyük bir depremi Gölcük'te yaşamıştık, hatırlıyorsunuz. Tabii çoğumuz hatırlamaz. Yaşınız yetmez belki, elli yaşınız olabilir ama tarihine bakarsanız genelde büyük olayları eskiden yaşamışız. Bu da demek oluyor ki yani ileride de olabilir. Bu yani. Neyse, bu konuları çok açmayalım çünkü bugün mutluluk günü kardeşim. Sizi güldürmeye geldik. Ama sen de gülüyorsan ve buraya like atıp abone olmuyorsan ayıp ediyorsun. Oğlum bu ev nasıl oldu? Arkadaşlar cinler tarafından yönetiliyor. Aa, çekilin, ben itfaiyeciyim. Arabanın söndüğü korkumu böyle benim Altı altına vermek lazım. Haydi geliyorum geliyorum. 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 Aman Allah. Sönüyor. Sönüyor ya. Ev yıkılıyor. Ev yıkılıyor. Kaçın kaçın, ev yıkılıyor. Eyvallah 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 hocam. Ya yapıyoruz işte. Ingrid Stress. Kameralara yakalanmışız. Kardeşim işte kameralar bizi çok çekiyor. Çok seviyor. Hayranlarımız çok. Polis departmanından çağırdılar bizi. Oo, fabrika yıkmaya gidiyoruz. Hemen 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 hocam. Hemen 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 yıkmış olsun burada. Hop, geçerim ben oğlum. Sen kimsin ya? Bir dakika, taptan. Ha, tam burası yakınmış. Direkt şu kepçeyi bir al, al, alacağım ben. Kepçe de değil, çok değişik alet. Kardeşim açalım ya. Tamam, önümüzü ay. What the fuck? Ner? Yani yukarıda.
Bir şey yaptırdım. Kaç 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 kaç, topuk topuk. Bu görev süreli mi amına koyayım? Ben bunu da yanarım o zaman. Yanarım yanarım. Bekle bir kardeşler, hayırlı olsun. Seni alacağım, bekle bekle bekle. Bir tane benim emanet adamım. Direkt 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 direkt. Neredesin lan? Oğlum nerede bu? <laughs> Ne? Neyse arkadaşlar. Güzel bir bölümün daha sonuna geldik diyelim. Mükemmel yakalanmaydı. Oyunun içeriğini kısacası öğrendik. Ben oynarken gayet eğlendim. Mühim olan da buydu bence. Oynarken bir oynayıcının eğlenmesi önemli şeydir. Hem karşısındaki izleyiciye göre. Neyse dostlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda, istediğiniz bir videoda diyeyim hatta. Görüşmek dileğiyle. Aşağıya da belirtmeyi unutmayın. Çekinmeden yazın. Çünkü ben ona göre bir oyun çıkarayım, bir oyun yapayım, oyun sunayım. Siz de bunun üzerinden birlikte paslaşarak güzel bir kanal, güzel bir ekip çıkaralım. Neyse, sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.
Mask. Take it off.
Show my face.
Yes, sir.
Negative.
Are you ugly?
Quite the opposite.